Herkese merhabalar arkadaşlar. Türkiye'nin Garajı kanalına hoş geldiniz. 2018'den beri yapmış olduğum bütçe otomobil videolarına 2020 yılında da devam ediyorum. Bu yıl fiyatlar çok yükseldi. 2018'de yapmış olduğum bu seri şu an arşiv niteliği kazandı. Bu videoda 40 bin liraya alınabilecek otomobilleri anlatacağım. 2018'deki alınabilecek otomobiller içerisinde işte FD6, Honda Civic'ler gibi arabalar vardı. Jetta'lar vardı. O araçlar şu an 100 bin lira. 40 bin liraya bakalım hangi araçları alabiliyor. Bildiğiniz üzere malum siteye girdik. Bu malum site üzerinden yapıyoruz. İlk önce göstermek istediğim model sizlere Ford. Ford'un da Fiesta modeli. 10-20 arası araçlarda gösterdiğim Fiesta'yı artık 40 bin lirada gösteriyorum. 1.25'i var. Bir de 1.4'ü var. 1.25'ten bakalım istersen. Ghia donanım mesela üst donanımdır. O yüzden fiyatlar biraz yüksek ama 35 bin lira civarına var. Gördüğünüz üzere. Bir de 1.25 motor sonraki nesil makyajlı kasalarda denk geldi. Bordo bereli diyor arkadaş arabası için. Özel kuvvetlerden herhalde araba. 240 binde. Yani kaporta durumunu pek bilmiyorum. Ghia donanım en üst donanım arkadaşlar. Onun için içi birazcık daha açık renk. Daha farklı. Bakın bu şekilde. Bir de bunun makyajsız kasaları var. Makyajsız kasaların fiyatları birazcık daha uygun. Bir de onun haricinde 1.4 motor seçeneğiyle de var bu araçlar. 1.4 fan mesela tercih edebilirsiniz fan donanımı. İşte 32 bin liraya var. 2000 model. LPG hiç takılmamış diyor. 90 beygir gücünde. Yani bu motor ve bu kombinasyon bu aracı rahatlıkla ilerletiyor. Küçük bir araba bakıyorsanız, şehir içi kullanacağınız, genelde ikinci araba olarak da düşünüyorsanız veya yeni ilk başlangıç arabanızsa sizlere bu arabayı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gayet mantıklı bir tercih. Ford Fiesta'dan çıkalım. İkinci otomobilimiz ise Hyundai'nin Accent modeli. Accent 2000 yılından önce var olan bir modeli var. İsmi yumurta kasa diye geçiyor halk arasında. Milenyum kasanın bir altı. Mesela Hyundai'lerde isimlendirme böyledir. Mesela bu 1.3 LX donanım. 99 model. Yani bazı versiyonlarında klima oluyor, hidrolik direksiyon oluyor. Sedan bir araba. Bagaj hacmi daha geniş. Kullanımı gayet ergonomik ve rahattır arkadaşlar. Çok da üzmez sizi bu otomobil. GLS. Mesela 98 var. 45 bin lira yazmış. 47, 40 bin lira var 96 model. Otomatik vites. Bir de bunlarda otomatik vites seçeneği de var arkadaşlar. Hani 40 bin liraya kadar otomatik vites arıyorsanız bu otomobilleri tercih edebilirsiniz. Mesela 38 bin liraya var. Çok üzecek bir araba değil arkadaşlar. Ve yakıtı olsun, bakım maliyetleri olsun, yürütme maliyeti aracın çok yüksek değil. Yani düşük bütçeye hitap eder. Artık 40 bin lira düşük bütçe oldu. Otomobillerde 40 bin liranın altında araba bulamazsınız arkadaşlar.
Yani ülkemizde gayet tutulan bir arabaydı. Sizlere de bunu tavsiye ederim. Mesela 44 bin lira istemiş klimalı olan versiyonu. Hidrolik direksiyon ve klima varmış arabada. Yani klima ve hidrolik direksiyonunu işte dediğim gibi bazılarında var. Mesela bunda hava yastığı da var. Donanımlar fark ediyor araçta. İsterseniz 3. otomobilimize geçelim. 3. otomobilimiz ise bu da uzak doğu üretimi. Japon malı olan Honda. Honda Civic'lerin EG kasaları vardır arkadaşlar. Onların 1.5 karbüratörlü motor seçeneğini sizlere tavsiye ediyorum. Yakın zamanda incelemesi de gelecek. X donanım mesela. Gayet makul. Bunların otomatik vitesleri de var. Zaten bir tanesine bakmıştım. Gayet sağlam ve gayet dayanıklı bir araba. Modifiye çok ettiler arkadaşlar bu arabaları. Sunroof, coilover. Modifiyelisi var çok. Sunroof'u mesela, sunroof oldukça vardır bu arabalarda. Klimalı olanları ve hidrolik direksiyon olanları da var. Bu da biraz modifiye etmiş. Kaputu kaldırmış bu tarafını. Hani modern duran bir araba yılına göre 94 model çünkü bu araba. Bunun hatchback seçenekleri de var. Sedan seçenekleri de var. Yani problem çok yaşatmayan bir araba. Mesela 37 bin liraya 95 model otomatik vites varmış. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Araba otomatik vites. TOGG konvertörlü bir otomatik vitese sahip arkadaşlar araba. 4 ileri. Yani tavsiye ederim bu fiyata sonuçta otomatik vites ve dayanıklı, başınızı çok ağrıtmayacak bir otomobil düşünüyorsanız Honda Civic EG kasayı sizlere tavsiye ediyorum. Yıl olarak birazcık daha eski, 94-95 civarı oluyor genelde. Civic mesela Accent'ler 2000 model civarıydı veya Fiesta'lar da 2000 yılı civarıydı. Bu birazcık daha eski ama üst segment sonuçta. Onlar B segmentti. Üçüncü otomobilimizde böyle, isterseniz dördüncü otomobilimize geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü otomobilimiz ise Opel. Opel'in Astra modeli. Astra'nın F kasası 94 olan veya 96 yılları arasında olan 8 valflik motorlarını sizlere tavsiye edeceğim. Çünkü öbürleri daha pahalıdır. 94 model, 96 model. 5 milyar yazmış. 32 milyar yazmış. Makyajsız kasalar zaten daha çok hitap ediyor. 97 var. Bayandan GL. Bu makyajlı kasa. Çok nokta enjeksiyon olan versiyon değil. Bunların bazıları çok nokta enjeksiyon oluyor. Hani sedan bir otomobil düşünüyorsanız ve Avrupa bir araba düşünüyorsanız bunu sizlere tavsiye ederim. Sunrooflu ekstralı diyor. 320 bin kilometresi biraz yüksek. Ama sonuçta 92 model bir araba alıyorsunuz. Yani 92-94 yılları aralarında bunun tamponu ve panjurunu değiştirmişler. Yani Opel Astra'yı tavsiye ederim. Bir de yani ismen de ne mesela arabanız var diye sorulduğu zaman Honda Civic ya da Opel Astra demek birazcık daha prestijli. Mesela 38 bin lira var, 94, 98, 34 milyara var. Bunda bir problem var acaba? Niye böyle yazmışlar? Komple boyalı 4000 civarı, 4000 TL civarında tramer varmış. Yani güzel sedan bir araba. 98 model GL. Başka motor seçeneğine bakacağım şimdi. Yani bütçeniz yeterse 1.6 16 valfler de var. Onlar GLS diye geçiyor. Hatta bilakis 98'den sonra Ecotec motorlardır bunlar. Yani 43 bin lira, 44, 45, 39 bin liraya var. Klimalı. 243 binde. Bunu alırsanız bu daha makbul. 100 beygir hem daha performanslı hem daha ekonomik bir motor. Sonuçta 16 valf ve direkt enjeksiyon. Yani Opel Astra'yı sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. Bakın 16 valf Ecotec motor. Başımı döndürdü fotoğraflar. Mesela koltuklarda yükseklik ayarı var. Koltukların birazcık buraları yıpranmış. 243 binde. Klimalı ABS'li, hidrolik direksiyon, cam çelik jant. Hasar kaydı evet 4 parça halinde. Tavan hariç boyalı diyor. Şase podya kusursuz diyor. Yani bu var arkadaşlar. 5. araba otomobilimize geçelim. 5. otomobilimiz ise arkadaşlar bu da uzak doğu üretimi. Japon üretimi olan Toyota. Toyota'nın Corolla modeli. Corolla'nın E100 halk arasındaki ismiyle efsane kasa olan modeli. Sizlere tavsiye edeceğim. 1.3 karbüratörlü bir motoru var. Türkiye'de çok seviliyor. Çünkü çok az problem çıkarmasıyla biliniyor. Mesela 40 bin liraya 98 model 240 binde klimalı ve hidrolik direksiyonlu bir versiyonu varmış. Bakalım. Evet. İçi temiz gibi duruyor. Bant mant çekmişler buralara. Stepne'de tüp. Evet, iç kısmı. Arka camlar manuel. Buyurun. Sadece işte ön camlar otomatik. O da sürücü camı. Öbürü elektrikli. Hani 100 kasayı sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü kusursuzluğuyla veya problemsizliğiyle biliniyor. Yani zamanında bu arabalar 18, 17, 16 milyardı, 15 milyardı. Şimdi 40 bin liralara geldi. Bilakis mesela bu arkadaşlar klimalı, gördüğünüz üzere klimayı aktif ediyoruz. Bakın AC. Yani klimalı ve hidrolik direksiyon araç bakımından Corolla da var.
Mesela 98 fiyat yüksek. 43, 49, 38. Bunların fiyatları çok oynuyor. Mesela bu kilometresi yüksek. Yılı düşük öbürüne göre. Artısı ne acaba? Kliması mı var? Neymiş? Efsane kasa 2 yıl mesela çok. Araba lastikleri, aküsü falan yeni diye yazmış. Yani bütçeniz yeterse Toyota Corolla'yı da sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. Umarım bu 40 bin liraya kadar alınacak otomobiller videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.